Sen zindanda özgürsün ey kardeşim, prangalara gülerek geçersin. Allah'a bağlısın, yücedir sesin. Şeytanın kullarından hiç korkmazsın. Şeytanın kullarından hiç korkmazsın. Karanlıklar ordusu yenilecek, yeryüzü yeniden fecri görecek. Sen ruhunu bu fecre gel teslim et, kazanmak için onu sen de hisset. Kazanmak için onu sen de hisset. Kardeşim ellerinden kan damlıyor, zillete mahkum olmak ar geliyor. Muhakkak o şehadet aşıkları kanlarıyla Rablerine gidiyor. Kanlarıyla Rablerine gidiyor. Kardeşim ne oldu savaştan bıktın, omuzladın silahını attın. Söyle bana kim yaraları sarsın ve yerine sancağı kimler alsın? Ve yerine sancağı kimler alsın? Kardeşim benim sarsılmaz bu davam, tevekkül ve azmimle asla yılmam. Yarın da bu azmimle savaşırım, Yahudiden intikam alacağım. Yahudiden intikam alacağım. Muhakkak ki ben emin bir şehitle yıldızların Rabbine gideceğim. Beni ister affedin ister dövün, muhakkak ki ben bu ahden eminim. Muhakkak ki ben bu ahden eminim. Kardeşim yürü tereddüt etmeden, bizim yolumuz kanla süslenmiştir. Kardeşim kimseye itaat etme, Allah'tan başkasına boyun eğme. Allah'tan başkasına boyun eğme. Kanadı kırılmış kuş değiliz ki, öldürülerek hakir görünelim.
Adım adım çarpışmaya çağıran kanların sesini işitiyorum. Kanların sesini işitiyorum. Kardeşim benim üzerime ağlarsan, benim kabrime ağlayıp uğrarsan, o tozlanmış kemikten meşale yap, ışığıyla kendini cihada at, ışığıyla kendini cihada at. Biz ölürsek Rabbimize gideriz, cennetlerde kevserlerden içeriz. Çevremizdedir bak cennet kuşları, hoş geldin diyor sanki alkışları. Hoş geldin diyor sanki alkışları. Sen zindanda özgürsün ey kardeşim, prangalara gülerek geçersin. Allah'a bağlısın, yücedir sesin. Şeytanın kullarından hiç korkmasın. Şeytanın kullarından hiç korkmasın. Şeytanın kullarından hiç korkmasın.